Bizler de Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi olarak Azerbaycan Cumhuriyeti Vatandaşlara Hizmet ve Sosyal Yenilikler Devlet Ajansımız ile birlikte e-devlet sistemlerimizi entegre etme adına çalışmalarımıza başladık. Bugün on dört yaşında olan altmış milyonun üzerinde kullanıcısıyla altı bin yedi yüzün üzerinde dijital hizmetin sunulduğu e-devlet kapısında sahip olduğumuz tüm tecrübe ve birikimi Azerbaycanlı kardeşlerimizle paylaşacağız. Bunun yanında iki e-devlet sistemini de bağlantılı hale getirmiş olacağız. Kısacası iki devlet bir millet düsturumuza artık tek e-devlet ibaresini de eklemiş bulunuyoruz. İki devletin e-devlet kapısında karşılıklı yönlendirme yapan bağlantılar oluşturuldu. Birazdan butona basarak bu bağlantıları açmış olacağız. E-devlet kapısına açılan kapı Asan'a da açılacak. Asan'a açılan kapı E-Devlet kapısına da açılacak. Yani kapıları birleştirmiş olduk. Azerbaycan'da kurmuş olduğumuz bu dijital köprünün asırlardır süren gönül bağımızla birleşince tüm dünyaya örnek olacak bir sisteme dönüşmesini bekliyoruz. Eğitim alanında başlayacak olan entegrasyon sürecimiz her geçen gün gelişerek farklı alanlara yayılacağına inanıyoruz. E-Devlet Kapısı ve ASAN entegrasyon çalışmamızın sahip olduğumuz nitelikli insan kaynağımız ve tecrübelerimiz sayesinde gelişerek devam edeceğine inancımız tam. Can Azerbaycan'ımızda böylesi güzel bir birlikteliği sizlerin huzurunda, tek nefes ruhunu hissettiğimiz bu ortamda açıklamış olmanın mutluluğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in önderliğinde başlayan bu çalışmada tüm çalışma arkadaşlarıma, TürkSat'a, kardeşim Ulvi Bey'e, Asan'daki değerli çalışma arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlayıp sözü kardeşim Ulvi Bey'e bırakıyorum.
Kardeşim Ali Bey'in dediği gibi E-Devlet kapılarını birleştirdik. Bu Türkiye ve Azerbaycan arasındaki sık işbirliğinin daha bir numunesi, bir tezahürüdür. Cumhurbaşkanlarımızın dostluğu, kardeşliği, milletlerimizin kardeşliği tüm sahelerde, diğer sahelerde olduğu gibi E-Devlet sahasında, devlet hizmetleri sahasında da e, integrali bizim için bunu yapmak lazımdır. Türkiye ve Azerbaycan vatandaşlarının kardeş ülkelere seferleri zamanı herhangi bir devlet hizmeti almasına kolaylaştıracak, tecrübe mübadilesine aparılmasına imkan verecektir.
Başlatalım mı?
Başlatalım.